Uzun bir aradan sonra köy inceleme videosuyla sizlerin tekrardan karşısına çıktım arkadaşlar. En son bir ay önce çekmişim. Canlı yayınlarda sürekli köy inceliyoruz ama yayınlara yetişemeyen arkadaşlar için de tabii ki video halinde yapıyorum arkadaşlar bunları. Sık sık da olmasa arada bir de yetiştirmeye çalışıyorum canlarım benim. Eğer sizler de arkadaşlar köyünüzün bir sonraki videoda geçmesini istiyorsanız, yani incelenmesini istiyorsanız yorumlara köy kodlarınızı bırakıp like atıp bir de abone olabilirsiniz canlarım benim. Destek amaçlı zaten bunları pek çoğunuzun yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu belirlemem gerekiyor. Bu köy inceleme videoları çok önemli. Sık sık canlı yayınlarda da köyünüzü inceletmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sebebini soracak olursanız eğer ki tabii ki de burada sizlerin gelişimini gözlemliyorum. Nasıl oluyor mesela? Haftada bir kere ya da ayda iki kere, üç kere falan köyünüzü incelediğim takdirde birer birer gelişimlerinizi kaydediyorum arkadaşlar ve nerede nasıl yükseltmeler yapmanız gerektiğini, hangi askere basmanız gerektiğini sizlere birebir yayınlarda iletiyorum. Evet canlarım, eğer hazırsanız ilk köy kodumu yapıştırarak başlamak istiyorum. Hemen şöyle geldim. Arama motoruna geldim, yapıştırıyorum arkadaşlar. Mobilden çektiğim için şu e, kopyalama panosu çok fazla gözükmese iyi olur. Tamam, bir şey sakıncalı bir şey yokmuş arkadaşlar. Belediye binası on bir köy görüyorum canlarım. Düşler sahnesi Dragon nokta B. Üye statüsünde bir arkadaşımız iki bin iki yüzlü kupaları daha öncesinden çıkmış canlarım. Şu anda da bin dokuz yüzlü kupalarda takılıyor kendisi. Kazanılan savaş yıldızı bayağı iyi görüyorum. iki yüz dokuz gayet iyi ama neden alınan birliğin, bağışlanan birliğin sıfır abi? Yani bu gerçekten beni üzdü. Acaba aktif değil misin? Şimdi şöyle baktım, barbarı basmış, okçuyu basmamış arkadaşlar. Benim en hassas olduğum noktalardan birisi arkadaşlar, biliyorsunuz barbar ve okçunun seviyesidir. Mutlaka ve mutlaka okçuyu basıyorsun. Anlaştık mı? Bu okçuyu yarı yolda bırakmak yok. Özellikle okçu yani. Şimdi aşağı doğru indim. Laboratuvarın gayet güzel görünüyor. Yarasa büyüsünü basmamışsın. Ha, sıfır seviye yarasa büyüsü belediye binası onda iş yapıyor mu? Yapıyor. Hiç sıkıntı yok. Hatta bununla ilgili bir sürü videom var. Sıfır seviye yarasa büyüsüyle takır takır üçlük attığım videolar var arkadaşlar. Ya belediye binası onun resmen baglı askeri büyüsü e, yarasadır. Bunu peşin peşin söyleyeyim size. Ondan sonracığıma hero'larının seviyesi gayet manidar görünüyor. Laboratuvarını gerçekten beğendim. Şöyle bir köyünü ziyaret edelim efendim. Duvarları basmışsın, savunmaları basmışsın. Her şey çok güzel görünüyor. Şimdi kraliçeyi yükseltmeye vermişsin. Harikasın abi. Barbar kralı da yükseltmeye vermişsin. on üzerinden on veriyorum kardeşim. Bu durumda sana e, maden ocaklarını basmamışsın. Belediye binası ona geçmişsin. Artık bunları da fulle öyle geç belediye binası on bire. Belediye binası ona kadar basmamanız göz ardı edilebilir ama belediye binası ondan sonra bas. Çünkü bunlar da bir savunma birliği olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Rakibe zaman kaybettiriyor. Bunu sakın unutmayın. Ejder saldırısı yapıyorsun. Bu beni çok üzdü gerçekten de. Hem de full ejder, yani spam ordusu. Spam ordusu bir süreden sonra oyundan sizi soğutur arkadaşlar.
Daha çok stratejik saldırılara önem verin diyorum ben size. Nedir? Tazı balondur, efendime söyleyeyim madencidir, e, hibrittir. Yani bu tarz ordulara biraz da Allah ki ne Allah. Bu ne? Yani on bir tane yıldırım nedir be dostum? Yani bari öfkeyle dondurmayla kombinle de en azından biraz spamlıktan kurtul ya. Ordun gerçekten çok kötü durumda. Onun dışında düzenin vesaire gayet iyi. Sende takıldığım tek nokta şu anda kesinlikle ve kesinlikle ordun. Bu arada kara iksir deponda taşımak üzere. E, kara iksir birliğini yükseltmeyi verebilirsin arkadaşım. E, onun dışında hero'ların kalkar kalkmaz hemen tekrardan yatır. Hiç hiç kaldırma yani. O, şöyle bakıyorum. Yaklaşık bir, bir, bir buçuk ay belki o kadar bile değil arkadaşlar. Belediye binası on bire yavaştan geçebilirsin. Biliyorsunuz belediye binası on beş gelmek üzere. Bir an önce oyuna yetiş. Köyünü çok beğendim. Gayet iyi. Tek sıkıntı ordun dostum. Onun dışında çok iyi ilerliyorsun. Devam et. Hemen geldim. İkinci köy kodumuzu yapıştırdım arkadaşlar. Doğanlı. Evet, Samsunlular elli beş kılığında kendisi, belediye binası on iki bir köy görmekteyim. Kuvvetle muhtemelen yeni geçmiş arkadaşlar. Hero'lardan ve laboratuvarın seviyesinden gördüğüm üzere. Yeni geçmiş olmasına rağmen elektroyu basmadan hiç kaçınmamış kendisi. Hemencecik üç seviyeye göndermiş. Bu durumda seni kınıyorum maalesef çünkü elektroda bir spam ordusudur ve hiç zevkli değildir saldırmak. Aşağı doğru indim. Ee, ufak tefek e, büyülerin güzel ya. Büyülerin güzel basmışsın. Deprem maxlamışsın, yarasaya maxlamışsın, klon basılıyor. Okey, görünmezlik yavaştan basılıyor. Yani fena değil laboratuvarın. Ama Valkyrie'nin çok geride. Yani elektrocu olduğun her türlü belli. Valkyrie adamın iki seviye. Üzdün gerçekten de. Evet, ordusundan da görmüş olduğunuz üzere tam bir spam orducusu. En azından duvar kırıcı almış. Bebek ejderi almış da en azından koridor falan daraltıp böyle hero'ları içeriye sokmaya çalışan bir arkadaşımız. Bu yüzden sevindim işin doğrusu. Ee, kraliçesi altmış seviye arkadaşlar. Şöyle bir hero'larına bakmadım galiba. altmış seviye, elli bir seviye. Ulan çok da olmamış. Barbar Kralı niye bu kadar geride bıraktın? Allah Allah. Barbar Kralı bayağı bir geride bırakmışsın. Bu arada maden ocaklarını da dolmuş taşmış. Buradaki maden ocağı dolu. Bunların hepsi dolu. Oyuna girmiyor musun acaba? Diyeceğim köyün yıkık da değil. Allah Allah. Depoların full mü acaba? O yüzden mi almıyorsun? Yo, depolar da full değil. Garip bir köyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şu anda yani yükseltmeleri fena değil. Ama Barbar Kralı aşırı geride bırakmış. Ee, düzenine gelecek olursak ağır savunmaların hepsi içeride kombine edilmiş. Yani bir klon büyüsü e, Zeppelin'de arkadaşlar içerisi darma duman çok kolay eritilebilir. Benim tavsiyem e, düzenini biraz daha ağır savunmaları özellikle yay. Dışarıda olduğundan korkma sakın. Ee, dışarıda olması da anti bir düzendir. O yüzden kesinlikle bu düzeni değiştirmekten çekinme.
Ama şöyle baktığımızda ganimet için gayet verimli bir düzen. Yani ganimeti kolay kolay çırptıramazsın. Onun dışında klan savaşında falan böyle bir düzen geldiğinde çok kolay bir şekilde üçlenir arkadaşlar. Hava püskürtücülerin yeri gayet iyi bakıyor. Şöyle bakalım, bağışlanan alınan birliği sıfır. Kazanılan savaş yıldızı bayağı iyi ama ben neden bağış yapmıyorsunuz anlamıyorum. Yani benim klanımda şu şekilde bir adam olsa kusura bakmayın arkadaşlar, tutmam yani. Gerçekten de tutmam. Bağışlanan alınan birlik aktif olmayınca abi oyundan gram zevk almıyorum çünkü. Maalesef bu böyle. Yani bağışlar aktif olmak zorunda. Herkes birbirine destek atmak zorunda çünkü bu bir ekip oyunu. Her şeyin mükemmel. Her şeyin gayet iyi. Barbar'ı çok geride bırakmışsın. Bir, iki kesinlikle ve kesinlikle ordu kombinasyonunda değişikliğe git. Ejderle falan olacak iş değil arkadaşlar. Benim videolarımı izleyebilirsiniz. Bir sürü stratejik e, hatta zekanızı geliştirecek gerçekten de ordular çekiyorum. Çünkü bu bir strateji oyunu. Spam ordusuyla saldırdığınız sürece yerinize sekersiniz arkadaşlar. Onun dışında sana söyleyeceğim şeyler bunlardı. E, eline koluna sağlık, başarılar devam diliyorum. Evet efendim, bir diğer köyümüze geçiş yapıyoruz. Aratma motorundan arat dedim gitti. Nevzat kardeşimizin köyündeyiz arkadaşlar. Şu anda belediye binası on bir köy görmekteyim ve gözlerim kanamaya başladı. Ah Nevzat ah, ne barbar basılmış. Okçu zaten ağlıyor resmen. Okçu diyor ki yani bu seviye nedir diyor. Arkadaşım yani hiç mi basmazsın be? He? Hiç mi basmazsın? Yani hero'larını hadi ne, ne bir şekilde es geçebiliriz. Cadı basılmamış. Yani bebek ejder basılmamış. Ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Yani bu seviyeye kadar senin ganimeti genellikle bebek ejderli kasıyor olman gerekiyordu. Sen hiç bebek ejderi basmamışsın. Yarasa basılmamış. Efendime söyleyeyim yani laboratuvarın da çok iyi, iç açıcı gözükmüyor. Tüm zamanların kupası yani iki binli kupalarda takılacağına bin altı yüzlü kupalara düş. Biraz şöyle ganimet kas ve şu laboratuvarın hero'larını bas. Oo, orduna düştüm. Orduna düştüm. Tamam abi. Nevzat hakkında söylediklerimi geri alıyorum. Çünkü kendisi bir kar ordusu üstadı gibi görünüyor arkadaşlar. Gayet iyi. dört tane madenci, dört tane Valkyrie, on dört tane şey pardon dört tane binici, dört tane Valkyrie, on dört tane madenci almış arkadaşlar. Ufak tefek temizlikler içinde iki tane büyücü görünüyor. Tamam abi, her şey gayet iyi. Cehennem kulelerinin bir tanesini tekliye, bir tanesini çokluya alıyorsun. Anlaştık mı bu konuda? Şöyle bakalım be. E, laboratuvarında evet evet evet, evet. Saldırı yapılabilecek manidar seviyede. Okçunu basmışsın. Senden ricam hemen barbarı da bas. Çünkü bu seviyelerde zaten bunlar kara iksir istemiyor fazla. O, o yüzden okçun ya barbarını da boş boş tutma. Kesinlikle kesinlikle barbarını da yükseltmeye ver canımın içi.
Savunmaları da ufak tefek basıyorsun anladığım kadarıyla. Evet ya, gayet iyi görünüyor. Yani köy düzeninin de gayet manidar. Ee, güzel bir koruyucu yani. Bu düzenle ganimet de korursun arkadaşım. Kupanı da korursun. Ee, her şeyini korursun arkadaşlar. Bu düzen gayet iyi. Belediye binası onda olan arkadaşlar için gayet tavsiye edebileceğim bir düzen. Tabii ki de şunu demiyorum yani bütün düzenler üçlenir arkadaşlar. Üçlenemez bir düzen yok kesinlikle. Ama tabii ki de biz rakibi ne kadar işin zora sokarsak bizim için o kadar karlıdır. Bu köyde gayet zora sokar gibi görünüyor arkadaşlar. Her şeyin gayet iyi. Laboratuvara aban, hero'lara aban, bağışlara aban, anlaştık mı? Bu üçüne abandıktan sonra yani senin önünde kimse geçemez zaten. Bir de kara ordusu saldırısı yapıyorsun. Gerçekten mutlu ettin beni. Özellikle Valkyrie'yi görmek bayağı mutlu etti beni. Bu yüzden sana teşekkür ediyorum. Sana söyleyeceklerim de bu kadar. Videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada üç tane köy inceleyebildim. Kısa duracak biraz video. Sizlerden ricam canlı yayınlara gelirseniz arkadaşlar orada daha da çok sık e, inceleme yaparız. Eğer ki isterseniz videoları da uzun tut derseniz sizin talebinize bağlı tamamen. Videoları da uzun tutarız arkadaşlar. Her şey sizin için, siz ne derseniz o. Bir sonraki videoda ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.